Zeytinyağını içine koydum. Biberim var. Şöyle. Hemen içine katayım. Evet. Şöyle. Başka ne var? Bu farklı bir şeydir. Kereviz familyasındandır. Gösterebilirim. Ama yani tam o değil, onların familyasından. Onların ailesinden öyle söyleyeyim. Şöyle. Herkes tanıyor bunu. Onun ailesinden. Kereviz ailesinden. Artık kardeşi mi, yavrusu mu, danası mı bilmiyorum. Ailesinden. <laughs> Onu da koyayım içine. Şöyle bir çevireyim. Evet. Kırmızı biberim. Onu da dökeceğim içine. Hepsi beraber dönsün, pişsin, hazırlansın. Şunu da hallettim. Evet efendim. Burada ne var? Kerevizin böyle sapları vardı. Şöyle ayrıca koydum onları. İçinde sarımsağım var. Bu da, bu nedir? Zencefil. Zencefili bilirsiniz herhalde. Evet, bunlar oldular. Çok geçirmesini istemiyorum, böyle erimesini istemiyorum. Şöyle ne yapacağım? Sizin görmeniz için şöyle bir tabağa alıyorum. Hepsini bir tabağa alacağım. Şöyle. Vay, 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 vay. Nasıl lezzetli. Evet. Şöylesine. Yeşillik çok pişirmeyin. Çok piştiği zaman güzelliğini kaybediyor, anlamını kaybediyor. Evet, şimdi şöyle ne koyacağım buraya?
Koyayım. Biraz düştü, döküldü. Tavuklarım var. Şöyle butları hazırladım. Hiçbir şey koymadım. Şöyle hiçbir şey koymadan şöyle Daha ne olsun? Daha ne olsun? Şöyle hazırladım. Efendime söyleyeyim. Tuz biraz koyacağım. Fazla bir şey koymayacağım. Tuzla kapağı çıkarabilirsem. Of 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 of. Daha sonra ne koyacağım? Biberiye var. Pul biber var. Çok yakışıyor. Çok güzel. Efendime söyleyeyim. Birazcık pul biberim var. Bunu koyayım. Şöyle. Vay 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 vay. Mis mis. Mis gibi. Evet, tavuklarım kızardı, nar gibi oldular. Bu işlem bitti. Şimdi tepsimi alacağım. Kızım bir şeyler hazırlamış. Kızımda bir şeyler var. Bir bakayım. Şunları da alayım. Şöyle. Yağımı aldım. Şöyle bol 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 sürdüm. Tepsinin altında. Şöyle. Of of, her taraf tereyağı. Şöyle sürdüm. Şu kadar yeter. Patlıcanları soydum.
Fırının içine attım. Hafiften böyle elimle yağ sürdüm. Bu hazır. Şöyle hepiniz böyle fırına atıyorsunuz. Hazır. Sadece soydum, fırının içine attım. Başka bir işlem yok burada. Şöyle bir işlem var. Bakalım. Dursun, burada dursun. Evet efendim. Şöyle. İşte böyle. Şöyle koyayım buraya. Patlıcanlarım burada. Şunu elle alıyorum. Şöyle içini dolduruyorum. Vay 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 vay. İçine dolduruyorum şöyle elimle. Of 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 of. Ne yaptım? Şöyle. Tavuğumu üstüne koyuyorum. Mis mis mis. Şöylesine. Gördüğünüz gibi. Evet efendim. Burada ayvam var. Şu ayvayı 2 dakika şu yağda çeviriyorum. 2 dakikalık şöyle, 2 dakika da sürmez. Buranın yağında çeviriyorum, koyuyorum. Ayvayı bilirsiniz yani. Normal ayva. Evet. Bu işlem de tamam. Şöyle ayvalarımı alır her tarafa koyarım. Şöyle şöyle. Vay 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 vay. Bir bakın, bir bakın, bir güzelliğe bakın. Evet, her tarafında ayvam da var. Şimdi dur bakalım daha neler gelecek. Daha neler gelecek. Şöyle şöyle koydum üstüne. Portakalım var. Onu da biraz yağda çevireceğim şöyle. Tat versin diye. Fazla bir işlem yapmadım. Şöyle. Of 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 of. Güzelliğe bakın. Şöyle. Bu da bitti. Ve şöyle her tarafına koyarım. Şöyle portakalımı da, ayvayı koydum, portakalı koydum. Tavuk etimi koydum. Hepsini baktınız. Şöyle. Ya şu olan yağı da dökeyim üstüne bari. Boşa gitmesin. Şimdi ne kaldı?
Şöyle domateslerimi de koyuyorum üstüne. Vay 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 vay. Güzelliğe bakın, güzelliğe bakın. Şöyle. Bir damak tadı olur bunda. Acayip bir lezzet olur. Şöyle suyunu da koyayım. Kalan malzememi de üstüne dökeceğim şöyle. Evet. Evet. Şunu kaldırayım. Bu kadarcık tereyağım var. Tereyağımı da şöyle eritmeden ilave ediyorum. Şöyle her tarafına gelsin. Burada zeytinyağım var, tuzum var. Bir de böyle kabak yağı var. Şunu daha önce size göstermiştim. Görüyor musun? Şöyle. Onunla beraber zeytinyağı, kabak tuz. Yani kabak yağı. Şöyle onu üstüne dökeyim. Of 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 of, her tarafına dağıtayım. Bir bakalım oldu mu olmadı mı, olmazsa bir daha geri fırına koyabilirim ama bence müthiş oldu. Evet, bu arada takılarımı da göstereyim. Şöyle takılarım güzel böyle. Vay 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 vay, ne takılar. Yemeğe bakayım, yemeğim nasıl oldu? Şimdi sıra geldi yemeğe. Bakalım. Vay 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 vay. Şöyle şimdi çıkarayım. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi fırında kapatayım. Hep beraber bakalım nasıl bir şey çıktı. Şunu alayım. Şöylesine.
E daha ne olsun? Mis mis gibi kokuyor, mis gibi kokuyor. Vitamin deposu. Her şey var içinde. Bir de tabağa koyayım. Bakalım tabakta nasıl olacak. Şöyle siz göresiniz diye şu taraftan yapayım. Eldivenim gitti. Şimdi eldivenimi alayım. Şöyle. Patlıcanım var, tavuğum var. Vay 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 vay. Güzelliğe bakın. Allah aşkına şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Şöyle bir iki tane domatesini de alayım. Şu yandan alayım, bozmayayım. Şuradan üstüne bırakayım. Şöylesine. E daha ne olsun? Portakalımı da, ayvamı da şöyle yanlarına koyayım şöyle. Bir de biraz sosundan alayım. Müthiş sosu var. Müthiş. O kadar lezzetli bir sosu var ki. Şöyle. Of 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 of. Sosun güzelliğine bakın. E daha ne olsun? Şöyle. Şurayı da bir sileyim. Böyle. Efendime söyleyeyim. Biraz da maydanozu böyle koyayım. Üstüne bırakayım şöyle. Vitamin deposu. Daha ne olsun? Bir daha şöyle bir göstereyim dedim. Evet efendim. Şöyle. Daha ne olsun? Mis gibi kokuyor, mis gibi kokuyor. Şöyle yemeğimi şöyle bırakayım buraya. Görmeniz için. Evet efendim. Abone olmayı unutmayın. Pülümürlü Canan'ı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Pülümürlü Canan nerede? Burada.